Şey, e, belki de ilgini çekmedi ha?
Hayır ben e, formu dolduracağım.
Ailen var mı? Senin için endişe duyacak bir arkadaş falan.
Olduğum kararına varılsa bile parayı ödemezsin. Bu yüzden beceriksiz sersemler gibi ağlayıp sızlayacağım ve sinirimden bir yerimden dumanlar çıkaracağım ve sen bunu asla umursamayacaksın bile.
Mahkeme bittiğinde gelip Max'le oynasam aceleyle karar vermeden önce oturup seninle konuşmalıyız.
Hayır, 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 hayır.
Lütfen Audrey lütfen.
Hayır.
Audrey.
Hayır, biz bu gece gideceğiz.
Audrey lütfen bana bir şans daha tanı. Kendimi yüce yargının adaletine teslim ediyorum.
Alo, anne! Hı, merhaba. Çünkü aslında tatilde değildim annem. Çünkü seninle konuşmak istemedim. Çünkü sürekli babamın
Gideceğiz.
Audrey lütfen bana bir şans daha tanı. Kendimi yüce yargının adaletine teslim ediyorum. Seni kaybettim ama lütfen Max'i de kaybetmek istemiyorum. İsteyemezdim değil mi? Seni seviyorum oğlum. Ve bir daha seni hiç üzmeyeceğim.
Babam doğru söylüyor anne.
Kimsin sen? Chance?
Evet.
Seninle konuşmak istediğim çok önemli bir şey var.
Tamam.
Tamam.